Herkese merhaba. Para, borç. Bu iki kelime adeta hayatımızı yönetiyor, değil mi? Peki binlerce yıl önce yazılmış kutsal bir metnin bugünkü finans dünyasının tam kalbinde yer alan bir kavrama, yani faize nasıl baktığını hiç düşündünüz mü? İşte bugün tam da bunu yapacağız. Kur'an'daki riba yani faiz ilkesine doğrudan ayetlerin penceresinden bakacağız.
Şimdi yol haritamız şöyle olacak. Önce riba yani faiz nedir onu bir tanımlayalım. Sonra toplum üzerindeki etkilerine bakacağız. Ardından ilahi yasağın kendisine yani ayetlere dalacağız. Faizle sadaka arasındaki o keskin zıtlığı göreceğiz ve en sonunda da konuyu bağlayan son emre ve merhamet çağrısına odaklanacağız. Hadi başlayalım.
Aslında bütün konunun özü çok basit bir soruda gizli. Düşünün bir, birine borç veriyorsunuz. Neden sadece verdiğiniz ana parayı geri almalısınız? Neden fazlası olmamalı? İşte bu soru bugün konuşacağımız her şeyin temelini oluşturuyor. Aklımızın bir köşesinde hep bu soru olsun. Peki o zaman ilk adımdan başlayalım. Bu riba dedikleri ya da bizim bildiğimiz adıyla faiz tam olarak ne anlama geliyor?
Bakın, işin sırrı kelimenin kendisinde saklı. Riba kelimesi Arapçada çok basit bir anlama geliyor. Artış, çoğalma, şişme. Yani ortada bir emek yok, bir risk yok, bir üretim yok, hiçbir şey yok. Sadece zaman geçtiği için paranın kendi kendine büyümesi durumu. Kaynağımıza göre de bu, bugün bankaların veya finans kurumlarının faiz dediği şeyle tam olarak aynı anlama geliyor.
Tamam, tanımı anladık. Peki bu artış neden bu kadar büyük bir problem? Yani neden yasaklanmış? İşte şimdi işin toplumsal boyutuna, bu yasağın arkasındaki nedenlere bakacağız.
Metne göre faiz, adeta bir toplumun çimentosunu eriten bir asit gibi. Bir düşünün, bir tarafta borcunu nasıl ödeyeceğini düşünüp uyuyamayan insanlar, diğer tarafta ise oturduğu yerden hiç emek harcamadan para kazananlar. İşte bu dengesizlik, diyor metin, insanlar arasına kin, düşmanlık ve kıskançlık tohumları ekiyor. Merhameti, o birbirine yardım etme hissini yok ediyor ve belki de en tehlikelisi, çalışıp üretmek yerine tembelliği ödüllendiren bir sistem yaratıyor. Toplumsal dayanışma idealinin tam karşısında duruyor yani.
İşte toplumsal etkileri bunlar. Peki Kur'an bu konuda ne diyor? Gelin şimdi doğrudan yasağın kendisine, ayetlerdeki o net ifadelere bakalım. İşte karşımızda en net ifadelerden biri. Allah alışverişi helal, faizi ise haram kılmıştır diyor. Bakın ne kadar keskin bir ayrım. Bir yanda emek var, risk var, alım-satım var, yani ticaret. Bu helal. Diğer yandaysan sadece paranın para kazanması var, yani faiz. Bu da haram. Ve devamındaki uyarıyı görüyorsunuz. Kim de tekrar dönerse işte bunlar ateş halkıdır. Oldukça ciddi bir uyarı.
Burada durup bir şeye dikkat çekmek lazım. Ayetlerdeki dil. Bu bir, yapmasanız daha iyi olur gibi bir tavsiye değil. Hayır. Dil son derece kesin, mutlak ve pazarlığa hiçbir şekilde yer bırakmıyor. Net bir emir var ortada. Bir başka ayette diyor ki, ey iman edenler, kat kat artırılmış olarak faiz yemeyin. Ve hemen ardından ne ekliyor? Allah'a karşı gelmekten sakının ki kurtuluşa eresiniz. Bakın bu çok ilginç, yani tamamen ekonomik, finansal bir eylem doğrudan sizin manevi kurtuluşunuzla ilişkilendiriliyor. İkisi birbirinden ayrı düşünülemez deniyor.
Şimdi Kur'an'ın çizdiği bir tabloya bakacağız ve bu tablo gerçekten de siyahla beyaz kadar net. Bir yanda haksız kazanç olarak görülen faiz var, diğer yandaysa toplumu bir arada tutan sadaka, yani yardımlaşma. Gelin bu iki zıt kutbu bir karşılaştıralım.
Bu tablo her şeyi özetliyor aslında. İki farklı yol var önümüzde. Soldaki yol faiz yolu. İlk bakışta karlı görünüyor, bir artış var gibi ama ayetlere göre bu Allah katında artmayan, bereketi yok edilen, sonu azap olan bir yol. Bir yanılsama aslında. Sağdaki yol ise yardımlaşma, yani sadaka yolu. Burada cüzdanınızdan bir para çıkıyor, bir eksilme var gibi görünüyor ama metne göre asıl bereket, asıl artış, asıl mükafat işte tam da burada. Ödülünüz katlanıyor, malınız bereketleniyor ve size manevi bir güvenlik hissi veriyor.
İşte o karşılaştırmanın zirve noktası bu ayet. Asıl artıranların, yani kazancını katlayanların, Allah rızasını gözeterek zekat verenler olduğu söyleniyor. Ne kadar ilginç bir finansal paradoks değil mi? Gerçek kazanç başkasından alarak değil, kendinden vererek elde edilir, diyor metin. Adeta bir manevi yatırım tavsiyesi.
Peki tamam, yasak net, karşılaştırma net. Sonuç ne? Yani tüm bunların sonunda inananlara nasıl bir yol haritası çiziliyor? Gelin şimdi işin sonuçlarına ve merhamet boyutuna bakalım.
Ve işte geldik belki de tüm metindeki en ağır, en sarsıcı ifadeye. Eğer böyle yapmazsanız Allah'a ve elçisine karşı açılmış bir savaş halinde olduğunuzu bilin. Bakın, bu inanılmaz bir ifade. Faiz yemek basit bir hata ya da günah olarak değil, doğrudan Allah'a ve elçisine karşı açılmış bir savaş ilanı olarak tanımlanıyor. Bu metafor, konunun ciddiyetini anlatmak için herhalde kullanılabilecek en güçlü ifade.
Ama bu kadar ağır bir uyarının hemen ardından bir kapı aralanıyor, bir çözüm, bir adalet formülü sunuluyor. Şayet tövbe ederseniz, ana sermayeniz sizindir. İşte bu kadar. Alınan fazlalıktan vazgeçiyorsun ve sadece verdiğin ana parayı geri alıyorsun. Ve ayet buna harika bir ilkeyle bağlıyor. Böylece ne haksızlık etmiş ne de haksızlığa uğramış olursunuz. Mükemmel bir denge.
Peki ya borçlu gerçekten çok zordaysa, ödeyecek gücü yoksa ne olacak? İşte Kur'an burada alacaklı olan kişiye iki seçenekli bir merhamet rehberi sunuyor. Birinci adım, yani minimum standart, ona zaman tanıyın, durumu düzenene kadar bekleyin. Ama daha erdemli, daha hayırlı olan ikinci bir adım daha var. O borcu bir sadaka sayıp tamamen silin, bağışlayın. Ve bütün bu faizle ilgili bölüm her şeyi kapsayan nihai bir hatırlatmayla sona eriyor. Diyor ki, öyle bir günden sakının ki o gün Allah'a döndürüleceksiniz. Ve herkese kazandığı neyse tas tamam ödenecek, kimse haksızlığa uğratılmayacak. Bu son cümle aslında bütün finansal işlemlerimize bambaşka bir perspektiften bakmamızı sağlıyor. Her şeyin eninde sonunda ilahi bir adalet terazisinde tartılacağını hatırlatıyor. Ve bu noktada aklımızda büyük bir soruyla baş başa kalıyoruz. Binlerce yıl önce ortaya konmuş bu ahlaki ve ekonomik ilke, bugünün içinden çıkılmaz gibi görünen finans dünyasına, küresel ekonomiye, hatta bizim bireysel borçlarımıza ve kredilerimize acaba ne söylüyor? İşte bu soru sanırım hepimizin üzerinde uzun uzun düşünmesi gereken bir soru.